Merhaba arkadaşlar. TÖDER TYT Türkiye Geneli 1'in matematik sorularını çözüyoruz. Birinci sorumuz, bir okulda 19 sınıf vardır. Birinci öğretmen bu sınıflardan 3'üne, ikincisi 5'ine, bu şekilde her defasında sınıf sayısı ikişer artarak sonuncu öğretmen tümüne girmektedir. Toplam kaç öğretmen vardır denilmiş. Diyorum ki arkadaşlar birinci öğretmen 3, ikinci öğretmen 5, üçüncü öğretmen 7. Bakın burada nasıl bir ilişki var? 2 katının bir fazlası. 2 katı 2 bir fazlası 3, 4, 5. Bu şekilde devam ettiğinde arkadaşlar şuranın ne olması lazım? 19 olduğu durum, 19 sınıf olduğu için buradan da 2 katının bir fazlası olması için buranın 9 olması lazım. Dolayısıyla toplam 9 öğretmen vardır. Cevabımıza C seçeneği diyebiliriz. İkinci soru, AB birer tam sayı olmak üzere verilen eşitsizliklerde A yerine 12 ile tam bölünebilen en az bir, en fazla 5 sayı yazılabilmektedir. B'nin alabileceği en küçük değerle en büyük değerin toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle en az durumuna bakalım. En az olması için şu aralıkta eksi 37 A, B dediğimizde burada 12 ile tam bölünebilen bir tane sayı olması lazım. Ne olabilir? Eksi 37'den büyük eksi 36 olabilir. Dolayısıyla ben bu aralığı sağlayacak şekilde başka bir değer girmeden B yazabileceğim en küçük değerin eksi 35 olacağını söyleyebilirim. En çok içinse yine eksi 37 küçüktür A dedim. Burada o zaman A yerine 5 tane değer yazabilmeliyim. İşte eksi 36 var, eksi 24 var, eksi 12 var. Burada en çok unutulan değer 0 arkadaşlar. 0, 12 ile tam bölünen bir tam sayıdır. Bir de 12 var. Burada kaç oldu? 3, 5 tane oldu. Şimdi buradan ondan sonra gidip B'ye 13 dersem bunun da bir anlamı olmaz. Bakın B 20'den küçük. En çok B'ye 19 diyebilirim bu durumda da. B'ye de 19 diyebilirim. Bunların toplamı da eksi 35 ile 19'un toplamı eksi 16 olacaktır. Cevabımıza E seçeneği demiş olalım. Üçüncü soru güzel bir eşitsizlik sorusu. Ali'nin topu fırlatabileceği mesafe en az 40, en çok 70 metre. Mehmet'in ise en az 80, en fazla 100 metredir. Aralarında 150 metre mesafe bulunan Ali ile Mehmet birbirine doğru top fırlattıklarında topların düştüğü yerlerin birbirine uzaklıklarını alabileceği tam sayı değerleri sorulmuş. Şimdi diyorum ki Ali ve Mehmet'e bakalım. Bir kere topların arkadaşlar uzak olma durumuna bakalım. Bir de yakın olma durumuna bakalım. Yakın olma durumunda değişik bir durum var. Şimdi ilk başta şöyle düşünüyor insan. İşte Ali 40 atsın. Şöyle. Burası 40 olsun. Mehmet de ne atsın? İşte az atsın, 80 atsın. Zaten 100 atarsa daha az olacak. Ben burada aralarındaki en fazla durumu bulmaya çalışıyorum. 80 atsın. Dolayısıyla aralarında arkadaşlar en fazla 30 olabilir. Bu en fazla durumu. En az durumuna bakarsam burada çok ilginç bir şey var arkadaşlar. Dikkat ederseniz bakın 70 ile 80 toplamı 150. Yani topların aynı noktaya düştüğü durum var. Dolayısıyla en az zaten 0 olduğu durum var. Ali 70 atar. 70 metre mesafe atar. Mehmet yine 80 atar. Burada da arkadaşlar ne olacaktır? Aradaki mesafe 0 olacaktır. Hocam 100'ü hiç kullanmadık. Şimdi eğer 100'ü kullanırsak mesela bu 100 attı ne olacaktır? 10 olacaktır. Zaten hani 30'dan 0'a kadar olduğu için arada 10 olacaktır. Bu nedenle arkadaşlar alabileceği değerler 0, 1, 30'a kadar. Burada 31 tane tam sayı değeri vardır. Bu nedenle sorumuzun cevabını A seçeneği demiş olalım.
Dördüncü soru bir çıkmış soru benzeri. KLM birer doğal sayı olmak üzere kutuların içine toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemleri konuyor. K artı L eksi M'nin sonucu hangisi olabilir denmiş. Şimdi ben açıkçası şöyle bir deneme yaptım. 18'i 4'e arkadaşlar. Şimdi bölemem. Çarptığımda da çok büyük olacaktır. 72 olacaktır. Sonra bunlar 36 36 falan demem. Yani bu seçenekler çok gelmeyecek diye düşündüm. İlk başta deneyerek dedim ki şuraya eksi diyeyim. 18 eksi 4'ten K'nın 14 olmasını düşüneyim. Daha sonra 14 olduğunda da işte hani bölerek bulamam. X sayı zaten kendine bölümde 1 olur. Olmaz. Çarpmayla bulamam. Bir şeyin karesi 14 değil. Toplayarak bulabilirim dedim. Buraya da artı diyeyim. Dolayısıyla buradan da arkadaşlar L'nin 7 olacağını söyleyebiliriz. Şuna geldim. Burada ne diyor? 14 kutu M eşittir 7 kutu 2. Dedim ki ne olabilir? Şimdi ben ne kullandım? Toplamayla çıkarma kullandım. Çarpma bölme. Çarpmayı buraya koysam 7 çarpı 2 14. 14'ü yakalarım. 14 bölü 1 derim dedim burada da. O zaman K değerimiz 14 oldu. L değerimiz 7 oldu. M'miz de 1 oldu. 21 eksi 1'den hangisi olabilir demiş, zaten 20'yi de buldum. Gönül rahatlığıyla sorumuzun cevabına C seçeneği diyebiliriz. Harf farklı bir rakamı göstermek üzere A, B, C, D, E, F ve G, H iki basamaklı doğal sayılardır. Verilen işlemin sonucu en az kaç olur denmiş. Şimdi işlemi yazalım. Arkadaşlar işlemin sonucunun az olması için negatif olanları büyük tutmam lazım. Büyük tutmak için de bakın 98 falan diye başlamıyorum. 9, 8 onlar basamaklarını büyük tutuyorum. Sonra diyorum ki 7, 6. Bunları da küçük tutalım. Tabii ki 0, 1 diyemem. 1 dedim. 2. Şurası C, D olacak. Bunlardan birine de 0, birine de 3 verdim. O zaman 10 artı 23 eksi 97 eksi 86 işlemi de yapıp düzenlediğimizde sonucumuz eksi 150. Cevabımız A seçeneği olmuş olur arkadaşlar. Altıncı soru 1 küçük A küçük B küçük C küçük 10 olmak üzere ABC sayıları aralarında asal sayılardır. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey ABC'nin üçünün aralarında asal olması, üçünü ortak bölen bir şey olmayacak. Atıyorum ikisini ortak bölen bir şey olabilir. Mesela ikisi çift, bir tanesi tek olabilir. Buna dikkat edelim. B çarpı C bölü A 10,5. Yani ben bunu B çarpı C bölü A'yı 105 bölü 10 olarak düşündüm. Şimdi aralarında asal olacak şekilde arkadaşlar kısmen sadeleştirelim. Mesela ilk aklıma gelen benim 21 bölü 2 deyip A'ya buradan 2 demek. Şimdi A2 olduğunda direkt yukarısı B çarpı C'de 21 olacak. Bakıyorum A2 ise B çarpı C nasıl 21 olur? İşte B 3 olur. C 7 olur. Buradan bir durum var. Başka durum ne olur? Az önce söylediğimiz detay arkadaşlar A4 olduğunda mesela A4 olursa işte BC'den bir çift olacak. Hani nasıl olacak aralarında asal? İkisiyle de yani hepsiyle ortak bölümü olmayacağı için bu durumda sağlayabiliriz. O zaman A'nın 4 olduğu durum arkadaşlar 42 bölü 4. Şimdi A'ya 4 dediğimde 42'yi nasıl yakalarım arkadaşlar? 6 7 derim. B'ye 6 derim. <clears throat> C'ye 7 derim. 4 ile 6'nın ortak bölümü var ama 7 ile olmadığı için aralarında asallığı hala sağlar bir durumda buradan geldi. O zaman devam edelim. A'ya 6 derim. A'ya 6 dediğimde de arkadaşlar burayı genişletirsem 21 bölü 2. Bunu 3 ile genişletirsem 63 bölü 6. 63'te ne derim? İşte 7 çarpı 9.
B7, C'ye 9 derim. Dolayısıyla 1, 2, 3 tane ABC sıralı üçlüsü vardır. Cevabımıza D seçeneği demiş olalım. N bir pozitif tam sayı olmak üzere n'yi bölen her p asalı için p karede n'yi bölüyorsa n'ye kuvvetli sayı denir denilmiş. Hangisi kuvvetli sayı denir değildir? Yani arkadaşlar tanım diyor ki bakın bir asal sayı bölüyorsa verilen sayıyı bu asalın karesi de bölecek. Örneğin 16 2 bölüyor mu? Bölüyor. 2'nin karesi 4 bölüyor mu? Bölüyor. Sıkıntı yok. 225 5 bölüyor mu? Bölüyor. 5'in karesi 25 bölüyor mu? Bölüyor. Sıkıntı yok. 72'de arkadaşlar 2 ve 3 böler. Dolayısıyla karesi 4 ve 9 da bölüyor mu? Bölüyor. Sıkıntı yok. 24'e gelip baktığımda şimdi 2 böler, 3 böler. 2'nin karesi 4 böler. Fakat 3'ün karesi 9, 24'ü bölmez. Dolayısıyla tanıma uymayan sayı 24. Cevabımız B seçeneği olmuş olur. Bir markette aynı reyonda çalışan Aykut'la Özlem'in sattıkları ürün sayılarının toplamı 60'tır. Şöyle diyelim arkadaşlar. Aykut'un ürün sayısına A, Özlem'inkine Ö diyelim. A artı Ö 60. Aykut'un sattığı ürün sayısı 22'den az değil, 40 ya da 40'tan fazla değildir. Yani şöyle diyebilirim. 22'den az değilse arkadaşlar 22'den büyük ya da eşit. 40 ya da 40'tan fazla değilse de 40'tan fazla değil dediğime göre bir küçüklük var. 40 da olmadığına göre eşitlik yok. Özlem'in sattığı ürün sayısı hangileri olabilir? Klasik bir eşitsizlik sorusu. Ben buradan A yerine 60 eksi Ö'yü şurada yazmayı düşündüm. 22 küçük eşittir 60 eksi Ö küçüktür 40 dedim. Her taraftan arkadaşlar 60 çıkartırsam ne olacaktır? 60 çıkartırsam şurası eksi 20 olacaktır. Burası da eksi 38 olacaktır. Tabii eksi Ö, eksiyle çarptığımda da arkadaşlar Ö'nün 38'den küçük eşit 20'den büyük eşit olacağını söyleyebilirim. Bakın eşitlikten ötürü 3. öncül gelir. Arada bir de 32 vardır. İkinci öncül gelir. Birinci öncül gelemez. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabına D, 2 ve 3 demiş olalım. 9. soru denemenin güzel sorularından olmuş. Bir oteldeki odalar birden başlayarak ardışık tam sayılarla numaralandırılmıştır. Bütün odaları tek kişilik olan otelin ilk n odası doludur. Yani 1, 2, 3. Arkadaşlar bu kısım dolu. Daha sonra diyor ki tek numaralı odalarda kalan müşterileri sırayla boş olan, tekte kalanları boş olan çiftlere alıyor. Ve yeni gelen 10 müşterinin tam boş olan odalardan başlayarak yerleştiriliyor. Şimdi ilk başta bu 10 müşteriyi ne yapacağım, ne alaka diyebilirsiniz. Asıl kritik bilgi şurada. Başlangıçta en numaralı odada kalan bulunan müşteri otelin son çift numaralı odasına aktarıldığına göre demek ki bu adam da tek. N artı 1, N artı 2 falan diye devam ediyor. Şimdi arkadaşlar aktarma işlemini yapalım. Şu 1, 3, işte burada 5 var. N'e kadar olan tekler gidecek. Şimdi n tek olduğuna göre n artı 1 çifttir arkadaşlar. 1 kime gider? N artı 1'e gider. O zaman buradan başka kim çift olur? N artı 3 çift olur. 3 n artı 3'e gider. 5 n artı 5'e gider. Uzatmayalım.
N de n artı n'den arkadaşlar 2n'e gider. Dolayısıyla 2n son çifttir. Ve diyor ki 10 müşteri yerleştirilmiş. Dolayısıyla burada 10 oda açıldı diyelim. Burada 10 tane oda olması demek arkadaşlar 1, 3, 5, 7, 9'a gittiğimizde n'in 19 olması anlamına gelir. Bu nedenle en sondaki çift numaralı oda 2n 38'dir. Fakat diyor ki en çok kaç oda vardır? Burada 39 olabilir. Dolayısıyla sorumuzun cevabının 38 değil 39 olması lazım. Cevabımıza C seçeneği diyebiliriz. Soru yolculuk sırasında her 15 dakikada bir peş peşe A FM ve B FM'i dinlemektedir. A FM'de 2 dakikalık reklamdan sonra 3 dakikalık müzik çalınırken B FM'de tam tersi varmış. Kanallara aynı anda müzik çalmaya başladığında ilk olarak B FM açmıştır. 65 dakika boyunca radyo dinleyen Duru ne kadar müzik dinlemiştir? Şimdi arkadaşlar 15'lik periyotlar var. 15'te B'yi dinliyor, 15'te A'yı dinliyor, 5'te B'yi dinliyor, 15'te A'yı dinliyor, 60 oldu. Bir 5'te de B'yi dinliyor. Şimdi önce B'lerden başlıyorum arkadaşlar. B'lerdeki mevzu ne? 3 dakika reklam, 2 dakika müzik. 3R 2M. 5, 10, 15. Şimdi bakın burada ne kadar müzik var? 2, 4, 6. 6 müzik. Dolayısıyla burada da 6 müzik. Şimdi buna baktığımda 3R 2M. Buradan da ne gelecek? 2 müzik gelecek. Müzikleri buldum. A'ya bakalım, burada tam tersi 3M 2R. Gene 5, 10, 15 diye geliyor. 3M olacak. 3M 2R. Ne gelecektir buradan da arkadaşlar? 3, 3, 3, 9 müzik. Dolayısıyla buradan da 9 müzik. Ya bulduğumuz müzikleri toplayacağız artık. Ne var? 6, 9, bir daha 6, 9, 2. 15, 15, 32 daha arkadaşlar toplam müzik dinlenen süre 32 dakikadır. Cevabımız A seçeneği olmuş olur. Birinci soru. Her sırada iki kişinin oturduğu bir sınıfta kız öğrencilerin 1/3'ü birer erkek öğrenciyle, erkek öğrencilerin 2/5'i ise birer kız öğrenciyle aynı sırada oturmaktadır demiş. Şimdi arkadaşlar kız öğrencilere şimdi 3x de diyebilirim ama bir de hani ikili oturması için böyle ikili de bölünen bir şey olması açısından 6x diyorum. Bunun 1/3'ü yani 2x erkeklerle oturuyor. O zaman erkek öğrencilerin 2/5'i de erkek öğrencilerin 2/5'inin de 2x olması gerekiyor. Çünkü 2x kızla 2x erkek birlikte oturacak. 2/5'i 2x ise tamamı yani 5/5'i 5x olur diyebiliriz. İki erkek öğrencinin oturduğu sıra sayısı 9. Şimdi erkek öğrencilerden devam ediyorum. 2x'i kızlarla oturuyor.
3x'i birlikte oturuyor. Peki şimdi şöyle düşünelim. Mesela bunlar 20 kişi olsaydı kaç sıra gerekirdi? 2'ye bölerdim, 10 sıra gerekirdi. Dolayısıyla 3x kişinin oturması için ikişerli oturuluyorsa 3x bölü 2 sıra gerekir. Bu da 9 olduğuna göre arkadaşlar buradan düzenlediğimizde x'i 6 olarak buluruz. Diyor ki iki kız öğrencinin oturduğu sıra sayısı kaçtır? Şimdi 2x erkeklerle oturuyorsa 4x birlikte oturuyor diyelim. 4x kaç olur? 24. Yani 24 kız birlikte oturuyor. 24 kızın arkadaşlar birlikte oturması için de 12 sıra gerekecektir. Şöyle bunu sonra yazdık burada. Dolayısıyla sorumuzun cevabına B seçeneği diyebiliriz. Bir şirkette çalışan her erkek öğrenci yöneticinin iki erkek ve bir kadın, her kadın yöneticinin ise bir erkek iki kadın yardımcısı vardır. Şimdi yöneticilerden gelelim. Erkek yöneticiye arkadaşlar Y diyelim. Kadın yöneticiye de X diyelim. Dolayısıyla bu erkek yöneticilerin erkek yardımcı ve kadın yardımcı sayılarına bakalım. Hem erkek yöneticilerin hem kadın yöneticilerin. Şimdi erkek yöneticinin iki tane erkek yardımcısı olduğuna göre bunun 2'ye erkek yardımcısı vardır. Bir kadın yardımcısı olduğuna göre Y tane yöneticinin de Y tane kadın yardımcısı olacaktır. Tersine kadın yöneticide erkek yardımcı sayısı 1 olduğu için X tane, buradan da 2X tane gelecek diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi diyor ki şirkette çalışan yönetici ve yardımcıların katıldığı toplantıda erkeklerin sayısının kadınların sayısının iki katı olduğuna göre. Şimdi toplam diyelim. Toplamda erkekler bakın 1, 2, 3. Yani 3Y artı X erkek var. Kadınlara bakarsak X, 3X artı Y diyelim. 3X artı Y kadın. Şimdi diyor ki erkeklerin sayısı kadınların sayısının ilk katı, yani 3Y artı X'in arkadaşlar 6x artı 2'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Buradan Y dediğimiz şeyi zaten 5x olarak buluruz. Diyor ki çalışan kadın yönetici sayısının erkek yöneticisinin kaç katıdır denilmiş. Yani Y x'in kaç katıdır ya da x y'nin kaç katıdır diye sorulmuş. 1 bölü 5 katı olacak arkadaşlar. Sorumuzun cevabını A seçeneği demiş olalım. Şekildeki 112 cm uzunluğunda rafın sol sağ kenarlarında boşluk kalmayacak şekilde yerleştirilen 19 tane özdeş kitabın arasında 2 cm boşluk vardır. Şimdi arkadaşlar 19 kitap olduğuna göre 2, 2, şöyle 2, bunlardan kaç tane olacak? 18 tane var diyebiliriz. Hemen şurada kısımda işlemimizi yapalım. 112'den 18 tane çıkartacağım. 19 kitap olduğu için 19'a böleceğim. Özür dilerim, 18 değil. 18 tane olduğu için 18 çarpı 2 36 çıkartacağım. Çıkartırsam arkadaşlar 76 19'a böldük. 4 cm. Yani şu kitabın kalınlığı 4 cm diyebiliriz. Devam edelim. Aralarında boşluk olmadan bu şekilde yatay konumda da 14 kitap sığıyormuş. Arkadaşlar buranın tamamı neydi? 112'di. Bunun içinde şunu diyebilirim. 112 14'e bölersek arkadaşlar ne gelecektir? Buradan da 8 gelecektir. Yani kitabın boyu da 8. Yani kitabımız şöyle bir şey. 8'e 4. Diyor ki boyun eninin oranı 8 bölü 4. Bu oran 2 olacaktır. Cevabımız E seçeneği diyebiliriz. 14 eşit sayıda bilyeye sahip olan Ekrem ve Ali kendi aralarında bir oyun oynuyor. Oyun Ekrem kazanırsa Ali'nin 4 bilyesini alıyor. Ali kazanırsa Ekrem'in 6 bilyesini alıyor. 15-0 oyun oynadıktan sonra başlangıçtaki bilye sayılarına ulaştıklarını görüp oyunu bitiriyorlar. Buna göre kaç oyunu Ali kazanmıştır denilmiş. Genelde arkadaşlar benim yorumlarda gördüm. Bu soruda çok fazla uğraşıldı. Şimdi burada Ekrem'le Ali'nin ne kadar bilyesi olduğunu bilmemize gerek yok. Şimdi Ekrem için şunu söyleyebilirim. Arkadaşlar x kez kazansın. Ali içinse toplamda 15 oyun oynandığına göre 15 eksi x kez kazansın. Şimdi bakın başlangıçtaki bilye sayılarına ulaşıyor. Yani oluşan değişimleri arkadaşlar birbirine eşitleyebilirim. Şimdi Ekrem kazandığında ne yapıyor? 4 bilye alıyor. Yani x kez kazandığında artı 4x olacak. Ali kazandığında da o da Ekrem'in 6 bilyesini alıyor. Yani buradan da ne gelecek? Artı 6x gelecek. Şimdi diyor ki bakın başlangıçtaki bilye sayılarına ulaşıyor. Yani ya Ekrem'deki ya Ali'deki değişimi yazacağım. Ben Ekrem'deki değişimi yazıyorum. Arkadaşlar Ekrem'de bir artı 4x var. Bir de Ali aldığına göre Ekrem'den 6 azalıyor. 6 eksi 6 parantezinde 15 eksi x. Bunun 0 olması lazım arkadaşlar. Çünkü başlangıçtaki bilye sayısına eşit. Bunu Ali için de yazabilirsiniz. Fark etmez. Düzenleyelim. Eksi 6'yı dağıtırsam eksi 90 artı 6x. Buradan 10x 90 x 9 olacaktır. Demek ki Ekrem 9 kez kazanmış. Bu nedenle oyunu Ali 6 kez kazanmıştır diyebiliriz. Cevabımız D seçeneği olmuş olur. Dairelerden oluşan yanındaki düzenekte en baştaki daire 3 üzeri eksi 1 sayısı yazılıyor. 3 üzeri eksi 1 sayısı sağa doğru belli sayıda 3 üzeri 4 ile çarpılıyormuş. Aşağı doğru da 3 üzeri 3 ile çarpılıyor. Yapılan işlemin sonucunda verilen sıraya göre sondaki dairede 3 üzeri 3 olduğuna göre kaç daire vardır? Şimdi arkadaşlar biraz gelelim. 3 üzeri eksi 21, 3 üzeri eksi 17, 3 üzeri eksi 13, 3 üzeri 13, 4 4 geliyor. 3 üzeri eksi 9. Ondan sonra 3 üzeri eksi 5 olur. 3 üzeri eksi 1 olur. İşte 3 üzeri 3 olur gider. Ama zaten bakın 3 üzeri 3 olması mümkün değil. Çünkü böyle aşağı inme sonucunda 3 üzeri 3'e ulaşıyor. Bu olmaz. Şimdi arkadaşlar şurada hep çarpı 3 üzeri 3, çarpı 3 üzeri 3, çarpı 3 üzeri 3 diye gideceğim. Yani 3 ekleye ekleye geleceğim. Şimdi ben eksi 1'e 3 eklersem 2 olur. 3 eklersem 5 olur. Dolayısıyla buradan gelmez. Gene bundan da 6 eklesem 1 olur. Olmaz. Fakat şuradan arkadaşlar aşağıya dönmüş olabilir. Çünkü bu eksi 9 3'ün katı. 3 ekledim. Eksi 6, eksi 3, 0, 3 üzeri 3. Yani şekil burası olabilir. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 3 üzeri eksi 9'dan Buradan 8 tane daire olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız D seçeneği diyebiliriz. 16. soru bu videomuzun son sorusu arkadaşlar. Kalan soruların çözümlerini bir sonraki videolarımızda izleyebilirsiniz. Aşağıda farklı şekillerin içine bu verilen kök sayılar yazılıyormuş. Çarpmalar sonucunda elde edilen x, y, z sayılar arkadaşlar birer tam sayıymış. Yani kökten kurtulacak. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Kök 2 ile içinde kök 2 çarpanı bulunan kök 50'yi çarparım. X sayısı kök 100'den 10 olur. Kök 3 ile içinde kök 3 çarpanı olan kök 75'i çarparım. Buradan kök 225'ten y 15 olur. Kök 2 ile bunu çarptım. Kök 3 ile bunu çarptım. Burada da kök 5 ile kök 80'i çarparım. Bu kök 5'tir. Bu 4 kök 5'tir. Çarptığımızda z'yi de 20 olarak buluruz. 10 artı 15 artı 20'den de arkadaşlar cevabımız 45. Yani B seçeneği olmuş olur. TÖDER TYT birinci denemenin matematik sorularının ilk kısmını arkadaşlar tamamlamış olduk. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.